Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle livik haritası başlıyorum arkadaşlar. Abone olup likelamayı unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi beğenmediyseniz arkadaşlar ne yapalım, sağlık olsun. Beğendiyseniz abone olun arkadaşlar. Şimdi livik haritasına giriyoruz. Ve hemen girince arkadaşlar ve şimdi girdik arkadaşlar. Arkadaşlar, birazcık burada yalanım yani. O ne yapıyorsunuz gençler? Arkadaşlar çok güzel uyuyor. Arkadaşlar sete bakın. Dördüncü ne yapıyorsun lan? Bende de o set var. Arkadaşlar dördüncü de bu set var, bende de var ya. Hava atıyorlar ya diyor. Şu hava atıp duruyorlar bana ya. Şu ben de şu uçağı vurmuyor. Arkadaşlar eğer çok güzel bir like gelirse size yüzümü göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ama çok beğeni gelmesi gerek arkadaşlar. Size yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar pek çok güzel. Arkadaşlar şimdi ben aşağı ineceğim ve size o videoyu atacağım. Şimdi hemen gidelim. Arkadaşlar ve geldik arkadaşlar. Arkadaşlar adamı vuruyorlar. Aha. Arkadaşlar oyunda bir şey oldu. Arkadaşlar oyunda bir şey oldu. Aha arkadaşlar adam var orada. Arkadaşlar adam var. Arkadaşlar ya birazcık geç atladım, ölebilirim. Arkadaşlar bayağı geç atladım, ölebilirim belki. Arkadaşlar şu eve girmem gerek hemen. Arkadaşlar UMP buldum. Uy tamam tamam, iyidir iyidir. İyidir. Arkadaşlar birazcık kötü oynayabilirim çünkü arkadaşlar bu ilk videom arkadaşlar. Direkt ölürüm. Arkadaşlar bakın el bombama bakın. Araba el bomba. Arkadaşlar benim bir tane daha hesabım var arkadaşlar. Orada benim el bombamı görmeniz gerek arkadaşlar. Mis gibi el bombam var arkadaşlar orada. Uy, M406 arkadaşlar. Arkadaşlar M406. Şu haritaya bak. Arkadaşlar 4x'i şuraya takalım. UMP'ye yeni bir şunu bırakalım. Şunu da bırakalım. UMP'ye yeni bir şey alalım arkadaşlar. Çok aşağı kapıyı örtelim şuradan bir. Aşağı tamam örttük örttük örttük. Arkadaşlar şimdi şu adamlar şurada dolu ya. Ay burada değil arkadaşlar pardon. Şu şurada ev var ya arkadaşlar. Arkadaşlar ben Aa, adam var. Şey bombası attım. Şu adam inşallah buraya çık. Ana, arkadaşlar. Arkadaşlar ben neden bombası attım? Ses geldi. Arkadaşlar ses geldi bayağı bir. Ses geldi ya. Arkadaşlar şu adam kesin şuradadır.
Arkadaşlar ölmeden kaçayım. Ya ben bir şey yapacağım, ölmeden kaçayım ya. Şöyle. Hayır hayır arkadaşlar ya. Ya arkadaşlar adam benim evime girmiş ya. Adam benim evime girmiş ya. Arkadaşlar ya uf, arkadaşlar ya. Arkadaşlar şimdi beni kurtaracaklar mı ya? Arkadaşlar ben neyde hata yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben neyde hata yaptım arkadaşlar? Çünkü adam geldi arkadaşlar, benim evime gelmiş. Benim daha haberim yok arkadaşlar. Ondan arkadaşlar haberim olsaydı zaten ölmezdim arkadaşlar yani. Arkadaşlar ve sonuncu da öldü arkadaşlar. Ve hemen lobiye dönüş yapıyoruz. Arkadaşlar oyun bana bu silahı verdi bir anda lobiden gelince. Şu elimdeki silah arkadaşlar. 7. Royal Pass'in silahını verdi arkadaşlar. Ve abone olup like'lamayı unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve görüşürüz.